Abim nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Vallahi hayat hiç iyi gitmiyor.
Niye abi, hayırdır? Nasıl bir problem var?
Vallahi bak pahalı.
Pahalılık var.
Alışverişten mi?
Evet.
Ne harcadın abi, sorması ayıp?
Baharat aldım.
Baharat aldınız ne?
bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira sadece baharat.
Sadece baharat mı aldınız?
Alamam.
Abi bu, peki bu baharatı neyin üstüne dökeceksin?
İşte olmayan yemeğin.
Etin üstüne, etin üstüne mesela.
<laughs> Et nerede et?
Et yok.
Diyelim bir orman kebabı yapıp bu baharatı onun üstüne dökeceksin de orman, yani bin beş yüz baharata verdiğine göre.
Ve o orman kebabı bizi yiyecek bir oho.
Niye abi, sende orman kebabı yiyecek ağız yok mu?
Yani yok ya, ne ne yiyeceksin?
Var da yiyecek et yok.
Et yok.
Et yok ki, para yok.
Ne olacak peki abi bu durumlar?
Sebzeleri tatlandırıp sebzeleri yiyoruz.
He, sebzeleri tatlandırıyoruz baharatla.
Tabii tabii başka
Evet.
Ama baharata daha çok harcıyoruz yani.
başka ne yapalım? E yani ya, yılda bir kere alalım bir bak.
En azından lezzetli olsun diye, değil mi?
Ne yapalım?
Evet.
Ne olur peki bu durumlar nereye gider?
Aynen sade. İlaç kokuyor. İlaç sebzeler de ilaç kokuyor.
Vallahi bu durumlar iyi değil hocam.
Tarım ilaçları.
Düzelmez mi?
Düzelmez. Biraz zor.
İnşallah ümit edelim düzelsin.
İnşallah.
İnşallah ümit ediyoruz.
İnşallah.
Biraz zor.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ümit ediyoruz.
Zor.
Kolay.
Hadi.
Biliyorum bu son sabah seni benden ayıracak. İnsanım hakkım değil mi? Et yemek istiyorum. Zam cehenneminde yandıkça yanıyorum. Bir yazı var kaderimde, karadan daha kara. Gel son defa et yiyelim, belki çıkmam sabaha. Güneş belki doğacak, belki de doğmayacak. Biliyorum bu son sabah seni benden koparacak. Abim sen nasılsın, iyi misin?
Berbat.
Neden abi, ne oldu, hayırdır?
Ne olacak?
He?
Ne olacak dayı?
Sıkıntı mı var?
He?
Sıkıntı mı var?
Ne yok ki? Var mı?
Var mı sıkıntı?
Yok mu?
Ben soruyorum abi, size soruyorum. Varsa anlat sıkıntını yani.
Şöyle bir bak bakayım millete.
E ama iyi diyenler de var abi. Hemen kalabalık bir sürü insan diyorlar. Amcam nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum.
Nasıl, hayat nasıl gidiyor efendim?
Hayat dört dörtlük gidiyor.
E, dört dörtlük, he?
Aynen öyle. Paramız artıyor, maaş fazla geliyor.
Sen emekli misin? Bu genç yaşta.
Herhalde ya. Kaç yaşına?
Seni emekli mi ettiler?
Yani kırk sene oldu.
Kaç yaşındasın abi sen ya?
otuz.
He, otuz yaşında nasıl emekli ettiler abi seni?
Avara kalmıştı.
Nasıl, memnun musun emekli zamlarından?
Anlattık ya az önce. Daha anlamazsam nasıl anlatayım da.
Olsun, bir daha anlat. Ben de jeton dört kişi de onun için.
dört yüz anlamışsın onu.
Öyle mi? Ne olur peki, nereye gider böyle?
Ben ne bileyim neydi.
Düzelir mi?
Kardeşim bu millet var ya.
He, ne?
Biz yani milletin affedersin. Enayi. Zaman gelimi gene kandırırlar bizi. Güler bizi kandırır. Ben seksen küsur yaşındayım.
Sen bana otuz değilsin ama ben seksen küsur yaşındayım.
Peki. Teşekkür ediyorum. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat süper. Hem de nasıl süper.
Süper gidiyor. Anlat abi şu süperliği bize.
Süper, yiyoruz, içiyoruz, keyfimize bakıyoruz. Bir elimiz da, bir elimiz balda. Daha ne olsun ya?
Ne zamandan beri dışarıdasın bugün? Saat kaç?
Bugün vallahi hemen hemen saat bir buçuktan beri dışarıdayım.
Ne, neler yaptın? Hangi aktiviteleri yaptın?
Oo, gittim lokantada en güzel yemeği yedim.
Yedin. Af, afiyet olsun.
yedi yüz elli lira hesap ödedim.
Afiyet olsun.
Tabii. No, para bizde ya.
Para size. Emekli misin?
He, emekliyim.
Emek bitmiyor.
Harca harca bitmiyor zaten. Biter mi? Nasıl bitsin ya? Harcıyoruz harcıyoruz bitmiyor. Sanki bereketli. Bakın ki aynı. Hiç harcanmamış gibi oluyor. Şaşıyorum niye nasıl oluyor ki bu iş?
İşte emeklinin parası, yani bir de şöyle diyorlar. Devletin verdiği parada bir bereket vardır diyorlar.
Hem de ne bereketli. Diyorum ya parayı harcıyorum harcıyorum. Bakın ki cebime aynı para. Ya diyorum harcadım nereye gitti? Yani hakikaten paranın büyük bir bereketi var. Buna inandım yani.
Bereketi var. Peki abi e, bu sene ne olur?
Var.
Nereye gider iki bin yirmi beşte? iki bin yirmi dördü atlattık.
Vallahi gittikçe kötüye gidiyoruz. Yani iyiye giden bir işareti yok yani. Yani eski kötülüyorduk yani eski zamanda şöyle yapıyorduk böyle yapıyorduk. İnan ki eski dönem bu dönemde bin kat daha iyi. Ben doksan dokuzda emekli olduğum dönemde yüz elli lira maaş alırken çeyrek altın dokuz buçuk liraydı. on beş on altı tane çeyrek al, alırdım.
Alıyordun.
Alıyordum. Şu anda ancak dört tane alabilirim. Nereye gitti ben geri kalan on iki?
Altınlarım nerede diyorsun?
He, nerede on iki tane çeyreğim?
Benim altınlar nereye gitti?
<laughs> on iki tane çeyreğim nereye gitti?
Nereye gitti?
Kim aldı o çeyreği? Ben şu anda maaşımın yetmiş bin lira olması lazım. Normale baktığı zaman en az yetmiş bin lira.
İşte çok genç emekliler var. Ondan dolayı böyle oldu diyorlar. Bu kadar genç yaşta emekli oluyor. kırk kırk iki yaşında emekli oluyor insanlar E Y T'den mesela.
E tamam, dünya bizi kıskanıyor. Kaynaklarımız var. Gabar'da doğalgaz bulduk, benzin bulduk, şunu bulduk, bunu bulduk. Trakya'da gaz çıkardık. Ekonomimiz uçuyor, şahane. Herkes lüks içinde. Herkes onu bekliyor ya. E bakın ki elektrik faturaları bin liranın üzerinde harcayanlar iki bin lira olacak.
iki bin ödeyecek.
He, iki bin lira ödeyecek. Bu aynı şekilde doğalgaza da aynısı uygulanacak. E ne olacak o zaman? Hani bu doğalgaz bedava olacak, şu bedava olacak, şu şey olacak.
Açın pencereleri, açın kombileri.
He, açın he. He. Ondan sonra reis diyor ki diyor ki marketleri boykot edin. E tamam boykot edelim. E, o zaman devletin yapmış olduğu zamları, vergileri nasıl boykot edeceğiz? Bir de onları sorsunlar. Esas onları boykot etmemiz lazım. Sen elektriği istediğin gibi zam yapıyorsun, istediğin gibi vergileri artırıyorsun. Ya şimdi Antalya'dan bir, bir kamyon portakal getiriyor adam. Ya şey yaptığı zaman, aldığı zaman mesela oradan diyelim ki on liraya alıyorsa buraya gelene kadar kırk elli lira oluyor.
E bunun aradaki farkını sen hiç olmazsa insanları düşünerek desen kardeşim ulaşım onlara bedava olsun. Ya da vergi alma. E, halkı düşünüyorsan o zaman halk ucuz meyve sebze yesin. Olamaz mı yani?
Evet.
Ne var yani, zor iş değil. Yani istese yapabilir bunu. Ama nasıl diyor ki istediğimi yaparım, istediğimi söylerim. Ne yaparsam bu millet.
Çözüm ne abi, çözüm?
Valla çözüm seçim.
Seç, yani değişim istiyorsun.
Seçim. Değişim şart. Şart. Geç kalındı bile.
Ama bunlardan başkası ıı, düzeltemez diyor bazı vatandaşlar.
Valla onlar kendi görüşü düzeltir. Niye düzeltmesin yani? Bugüne kadar kimler geldi, kimler geçti? Ya bunlar gittiği zaman Türkiye batacak mı? Belki daha iyi olacak. Belki insanlar daha refaha ulaşacak. Ya beğenmedik mi? Dene, deneyelim. beş sene.
Peki sizin gönlünüzde bir aday var mı?
Ya ben gönlümde Ekrem İmamoğlu düşüncem yapar.
Yapabilir mi sizce Ekrem İmamoğlu?
Çünkü genç dinamik olduğu için yapar. Çünkü artık yaşlılar yeter. Ya altmış yaşın üstündekiler ne, ne,
İşte İstanbul'u idare edemedi diyorlar mesela. E, Ekrem İmamoğlu İstanbul'u idare edemedi. E, ülkeyi nasıl yönetsin diyorlar.
nasıl idare etsin ya? Sen elini kolunu adam bağlatırsan, imza açmazsan, adam şunu yapacağım diyor, imza atmıyor. Bunu yapacağım, imza atmıyor. E, elini kolunu bağlarsan nasıl yapacak? Sen elini kolunu serbest bırak bakalım. AK Parti'nin belediyelere yapmış olduğu kolaylığı sen C H P belediyelere yap bakalım. Yapıyor mu, yapmıyor mu?
Sizce e, ilk seçimde Ekrem İmamoğlu aday olursa, hani siyasi yasak gelmez de eğer aday olursa seçimleri kazanabilir mi?
Evet. Kazanır. Kesin, kesin kazanır.
Kazanır mı?
Hem de büyük fark kazanır yani. Yani büyük yani yüzde altmış, yüzde yetmiş kazanır.
Büyük farkla kazanır diyorsun.
Rahat.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Hayat nasıl gidiyor?
Devam abi.
Devam. Neye devam?
Her şey abi, devam işte. İşimize iyi.
Çalışan mısın, öğrenci misin?
Çalışıyorum abi.
Kaç yaşındasın?
on altı on yediye gireceğim.
Okumuyor musun?
Açıktan okuyorum abi meslek olarak.
Açıktan hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Aynen abi.
Ne iş yapıyorsun?
Erkek kuaförlüğü.
Erkek kuaförü. Ah, bir sanat öğrenmen çok güzel.
Aynen abi.
Bak buna sevindim.
Evet.
Buna sevindim.
Teşekkürler.
Şimdi şöyle dayılar var bak şöyle. Şu şapkalı var ya. Ha şöyle şapkalı dayılar gibi dayılar diyor ki gençler iş beğenmiyor.
Evet abi.
Sen iş beğenmiyor musun?
Yo. Abi ben iki buçuk senedir aynı kuaförlüğü yapıyorum. Aynı yerde çalışıyorum. Ee, nedir o? Şimdi evet, yaşıtlarımın çoğu okul okuyor, geziyor, tozuyor. E, biz de buna şeyiz artık, yani ailemiz tutup kolumuzdan para verelim demiyor. Benim ailem öyle değil. Benim ailem zorlu şartlarda büyüyüp onlar gibi olmamı istediği için.
Bir de vermeye bütçeleri mi müsait değil?
Yo, vermeye bütçeleri var. Allah aşkına olsun.
Var ama
Aynen öyle. Beni zorluklarla, yani biz buraya zorluklarla geldik. Sen de o zor hayat şartlarını gör.
hayata hazırlıyorlar seni.
Aynen öyle.
Oo, tebrik ediyorum anneyi babayı.
Teşekkür ederim. Yani ben şahsıma konuşayım. Ben arkadaşım da dair, o da e, Suriyeli ama bir Suriyeliler bizden daha iyi çalışıyorlar açıkçası. Çünkü insanlar, o insanlar çalışkan insanlar. Biz e, alışmışız rahatlığa. Açıkçası ben öyle düşünüyorum ama herkesin kendi düşüncesi açıkçası.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ben hiç beğenmemek değil.
Bütün her şeyi aynı sepete koyarsak o da olmaz.
Aynen öyle.
Mesela marketler var değil mi mesela?
Aynen.
Zincir marketler var.
Evet.
Onların on binlerce şubeleri var.
Yani.
O on binlerce marketlerde e, yüz binlerce insan çalışıyor.
Evet.
Senin gibi bakıyorum genç yaşta çocuklar çalışıyor burada. E şimdi e, çalışıyor yani.
Yani abi ekonomiden dolayı desem, ekonomiden dolayı desem şimdi sıkıntı olacak. Şöyle diyeyim. Esasında e, hani çok kötülüyorlar. Evet kötü de olabilir. Yönetmesi de kötü olabilir. Ama bu zamana kadar şimdi örnek veriyorum bilmiyorum ama benim gördüğüm. Şimdi siz bizden daha tecrübelisiniz bize göre. Ama örnek veriyorum bir Recep Tayyip Erdoğan'ın ve e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı köprüye bakarsak görürüz. Bir onun yaptığı köprünün yanında bir köprü var, bir de onun yanındaki köprü var. Yani adam nasıl diyeyim adını duyurmuş bir kere. Ne kadar kötülük yapsak da bundan iki üç sene önce herkes Recep Tayyip Erdoğan'ı tutuyordu. Adamı bıra- bırakın biraz da kendine gelsin yani. Ama bir yandan da hata yaptıkları diye düşünüyorum ben.
Neyde hata yaptı sence?
Yani ekonomi olarak yani zam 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 olmuyor. Mesela bak benim motorum var. E, nedir o? Kendi kendim aldım o motoru. E, ben bu ülkede elli liraya benzin alıyorum ya. elli liraya on dakika geçmedi motor yine gaz kesmeye başladı. Şimdi ben aylık yirmi beş milyar maaş alıyorum. Şimdi ben bunun doku- ayda e, dokuz milyar motora versem ben ne içeceğim ne içeceğim mantıken.
O zaman diyorsun ki yapılan hizmetlerin yanında halkın da refahının yükselmesi için bir kısım şeyler yapmalı diyorsun.
Aynen öyle. Yani aynen öyle yani şöyle diyeyim, her yerde bağırıp Recep Tayyip Erdoğan böyle şöyle denmesi de kötü. Çünkü bundan üç dört yıl önce Recep Tayyip Erdoğan çok ülkeye şey kattı ama e, ne, nasıl diyeyim kattı kattı böyle oldu. Yapacağımız bir şey yok, kimsenin elinde değil. Seçim olsa da yine Recep Tayyip Erdoğan'ı seçecekler.
Kazanır mı?
Yine kazanır çünkü gördüm yani. Çünkü herkes umudunu kesmiş, diyordu ki Recep Tayyip Erdoğan'ı yapmayız, işte başbakan yapmayız. Herkes baktık.
Sen bir peki sen bir değişim olmasını ister misin?
Yo ben istemem çünkü ben bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ülkeyi yönetebileceğini düşünmüyorum.
İstemezsin. Hayır hayır. Kemal Kılıçdaroğlu zaten bıraktı gitti efendim.
Ha, ya farklı bir şahsiyet.
Kemal Kılıçdaroğlu yok zaten de. Hayır hayır.
Farklı Sinan Oğan mıdır nedir o da üretemez. Çünkü yani kaç yıldır adam bu memleketin içinde Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Gelecek örnek veriyorum yapmayan bir adam. Sinan Oğan yapmadı diye biliyorum ben.
Evet.
Gelecek e, örnek veriyorum belediye başkanlığı örnek veriyorum. Gelecek burada Cumhurbaşkanlığı yapacak. Şimdi o adamla kalemi bir mi yani Recep Tayyip Erdoğan'ın? Öyle düşünüyorum ben.
Ekrem İmamoğlu'nu aday gösteriyor. Yani bu e, muhalif kitlenin birçoğu diyor ki Ekrem İmamoğlu bu işi yapar diyorlar. Sen ne diyorsun?
Yani şimdi denense desek,
Yapar. Veya Mansur Yavaş veya Mansur Yavaş diyor. Anketlerde oranları yüksek çıkıyor.
şimdi denense desek bir şey söyleyeyim. Denen, denense desek ülkeyi daha kötüyü götürebilir. Belki de daha iyi de
İşte deneyelim mi denemeyelim mi?
bence denemeyelim. Çünkü bu yol en azından bir şekilde bence böyle devam edelim.
Denemeyelim, böyle, böyle devam edelim.
Çünkü belki o, o gelecek yolumuz çok kötü gözüküyor değil ama yine de düzelecek gibi de değil yani.
İyiye mi gider böyle devam edersek peki?
elli elli oranlı yani. Ben öyle düşünüyorum.
Elli.
Ama rica ederim, iyi günler.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim sizden.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat tıkırında mıkırında gidiyor.
Tıkırında mıkırında gidiyor.
Aynen.
Esnaf mısın, çalışan mısın?
Emekli çalışanım.
Hem emeklisin hem de çalışıyorsun aynı zamanda.
Tabii mecbur mecburuz yani.
Nasıl geçim durumları?
Geçim durumları nasıl diyebilirsek şöyle diyeyim sana. Ee, son zamanlardaki siyasi Politik siyaset çıkarları üzerine, menfaatleri ve çıkarları üzerine birilerinin e, bazı siyasi ritüelleri devam ettirebilmesi için halkı uyuşturduğuna inanıyorum. Yani şöyle söyleyeyim.
Ne gibi?
Yani mesela ne gibi sana alım gücü.
Neyle uyuşturuyorlar mesela?
Mesela şöyle örnek örnek söyleyeyim. Mesela bugün e, yaklaşık bu üç dört sene önce bir kahvehanede oturdum çay içerken şöyle bir gazetenin köşe haberlerine baktım. Ha, köşe haberinde şöyle bir makale almışlar. E, diyordu ki B E S'te biriken para, parayla S S K'nın kasasında biriken para beş yüz milyar T L'nin üzerinde rekor kırdı diye bir haber vardı.
Kaç yılıydı bu?
Ya iki yüz sene önce iki yüz sene öncesinde haberden bahsediyorum.
iki üç sene önce. Evet. Tamam.
Sonra ardından baktığımda e, yaklaşık bir iki hafta önceki bir habere baktım. Ekonomiyi takip ettiğim tabii yeni.
Yeni daha, yeni haber. Evet.
S S K'nın kasasına biriken paranın iki yüz elli üç yüz bin T L olarak
Düşmüş.
aylık e, gelirini söyledi. E, dolayısıyla şimdi iki bin yirmi beş yılına girdik. Bu rakam tam, e, tamamıyla enflasyon oranına verilere göre bu rakam otomatikman olarak yükselecek. Yani iki bin dördün son çeyreğinde, yani son ayından bahsediyoruz.
Evet.
E, hükümete baktığınız zaman da şöyle diyor ki biz diyor emeklilere e, ezdirmemeye, emeklileri en iyi bir şekilde refah seviyesini yükseltmek için her türlü adımları yapıyoruz.
Gayret ediyoruz.
İşte hazineden yardım yapıyoruz diyor. Ya şimdi baktığın zaman da bu haberin detayında şöyle bir şey dikkatimi çekti. Yaklaşık olarak yüz yüz elli bin milyar veyahut da efendime söyleyeyim seksen, yüz, yüz elli bin milyar gibi bir şey rakam. S S K'nın kalan parasına baktığın zaman seksen milyar, işte efendime söyleyeyim bu yüz milyar bir para artıyor. E şimdi bu baktığın zaman bu paraya nereye gittiğin zaman ister istemez vatandaş olarak soruyorum. Madem ki e, S S K'nın bütçesi yetmiyor, hazineden destek alıyorsa o zaman bu sadece S S K'nın cebine giren parayı emeklilere ayrılmış olsa zaten ortalama maaşların yüksek olacağını tahmin, herkes matematik olarak tahmin eder. Yani bunu çocuk da tahmin eder.
Evet.
Yani şimdi e, bir de şöyle bir şey var. E, bundan üç dört sene öncesi, yani şöyle çocukluğumdan bahsedeyim, doksanlı yıllarda e, bize ilkokulda müfredatta şöyle bir ders vardı. Bu ders hala arşivlerde durabilir. Çocuklar, Türkiye Cumhuriyeti dünyada hiçbir devlete bağımsız olarak kendi kendine yetebilecek üç büyük ülkeden bir tanesi.
Gıda, gıda da.
Tabii tarımsal olarak ama tabii e, yaklaşık olarak da birkaç sene öncesine kadar, üç dört sene öncesine kadar Çin'in ekonomisini tartışıyorduk kendi aramızda arkadaşlarla.
Kendi kendini besleyen bir ülke. Evet.
Çin ekonomisinde ortalama olarak e, diyorduk ki biz mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde askeri ücretle çalışmış olsak ben bir aylık maaşla ortalama Çin'de altı ay kendime bakarım.
Şu an sosyal medyada Tayvan, Filipin, Kamboçya gibi daha düşük e, ülkelere böyle bir haberler çıkıyor. Ama baktığın zaman Çin'in şu an ekonomisindeki asgari ücretler e, üç yüz dört yüz belki de beş yüz doların üstüne çıktı. E, iki bin on iki yılında Suudi Arabistan'da çalışıyordum. O zamanları bir Türk lirası veriyordum. Yani bir Türk lirası. Bir Türk lirasına elli, yani yarım riyal Suudi Arabistan riyali alıyorduk.
Bir Türk lirası.
Yani pardon, iki, elli, pardon elli, elli kuruş.
elli e, e, kuruş yani.
Şöyle söyleyeyim, bir Türk lirası verdiğin zaman iki, yok pardon, bir, bir Türk lirası verdiğin zaman iki Türk, iki Suudi Arabistan riyali alıyorduk.
sıfır nokta elli lira, riyal. Anladım.
E, şimdi de tam tersi oldu. Şimdi bir lira, bir Suudi Arabistan riyali almamız için de dört Türk lirası ödemek zorunda kalıyoruz.
Bir riyal veriyorum.
Yani oradan pay biçebiliriz. Ekonominin geldiği seviyede bu zaten. Yani şöyle söyleyeyim, insanlar artık şöyle diyeyim sana, e, sosyal medyadan biraz çekiniyor. İşte düşünce özgürlüğünden kaçıyor. İfadesini etmekte sıkıntı çekiyor. Yani sonuç itibariyle ben bugün burada farklı bir şeyle konuşmuş olsam, sadece benim tek düşüncem var. Düşüncemi, ifademi, özgürlüğümü, yani konu rahatlıkla konuşmam için. Yani çocuk çocuğuma kim bakacak? Ay sonunu nasıl getireceğim? O yüzden herkes vites atıyor. Kime sorarsa hepsi ya kardeşim ne yapacağız? Yapacak bir şey yok diye. Bu şekilde. Yani geri ben kızım sana söyleyeyim, gelinim sen işin hesabı. İşte bu işler böyle.
Nasıl düzelir bu ekonomik sıkıntılar?
Ekonomi nasıl düzelir? Şöyle söyleyeyim sana. E, zaten e, iktidar artık bir şekilde ya kendini revize etmesi lazım ya da bir şeyleri görmesi lazım. Ben şöyle söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yanındaki kurmayların her şeyi dört dörtlük olarak gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü bin dokuz yüz otuz sekizli, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkede
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir kısım bilgileri gizliyor mu etrafındakiler?
öyle düş-, öyle düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsun.
Çünkü tabii çünkü bin dokuz yüz otuz yedi, otuz altı, otuz yedi yıllarında Mustafa Kemal Atatürk yurt gezisine çıktığında halkın tepkisiyle karşı karşıya geldi. Herkes açız, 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 açız. Ama bu Dolmabahçe Sarayı'nda, işte Yalova'daki termal köşkünde baktığı zaman gazeteler günlük gülistanlık haberler yapıyordu. Ama yurt dışına çıktığı zaman yurt gezisine, yurt gezisinde her şeyin ters olduğunu farkına vardı. Sonra tabii ki ondan sonra ömrü yetmedi. Yani dolayısıyla şimdi e, bir şeylerin artık e, revize olması lazım. Çünkü ben muhalefete kızıyorum. Güçlü bir muhalefetin olmadığını, iktidarın da eline ekmeğine yağ sürdüğünü düşünüyorum. Yani bugün mesela muhalefetteki en güçlü parti Cumhuriyet Halk Partisi kırmızı kart. Yani bizim çocuklar da oynuyor. Diyor ki ben polis olayım, sen hemşire ol, işte sen suçlu ol.
Etkisiz bir muhalefet diyorsun yani.
Etkisiz bir muhalefet diyorum.
Evet.
Çünkü ben bugün e, muhalefet partisi olsam Sayın Cumhurbaşkanı veyahut da iktidar partisi veyahut da muhalif partiler bugün işte şunu yaptık, işte bu şekilde bana konuşuyor. Ya bir gazeteci olarak desem bana, ben siyasetçi olsam sen bu gazeteci olarak Sayın e, işte Ali Bey Bak muhalefet böyle böyle diyor ya, iktidar partisi bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Kardeşim ben şu an proje içindeyim. Ekonomiyi nasıl düzeltirim? Halkın des- yaralarına nasıl yardımcı olabiliriz? Sivil toplum örgütleri, gerekse diğer muhalif partiler, gerekse iktidarla dahi oturur müzakereler yaparım. Ya o konuşsun derim. Herkes konuştu kendine. Yani şimdi bakıyorsun muhalefet konuşuyor, iktidar da onun üzerine karşılık veriyor. Ya bakıyorsun akşamda e, muhalif partiler olsun, hangi haber kanalı, ulusal ve siyasi kanalı hangisi olursa olsun. Ben haberleri açtığım zaman sıkılıyorum. Belgesel kanallarını açıyorum. Böcekleri, tırtılları, kelebekleri izliyorum. Çünkü niye? E bir bakıyorsun bir tarafta muhalefet, o ona laf atıyor. İşte iktidar ona cevap veriyor. Ya bakıyorum kardeşim ben onu düşünmüyorum. Bir taraftan hanım geliyor diyor ki ya fatura bu kadar geldi. Langarı nasıl olur? E bakıyorum kardeşim orada değişik şeyler var. İşte kullanmışım üç yüz lira, ödeyeceğim bin lira.
Bir sürü kalem var faturanın içinde.
Tabii yani dağıtım firmasına ayrı öde, ona ayrı öde, buna ayrı öde. Şimdi ben onu düşünüyorum. Ne demek istediğimi anlayın.
Peki.
Yani insanlar da artık saplantı haline gelmiş, ideolojik haline gelmiş, aynı taraftar tutar gibi. Yani insanların da bilinçli bir toplum olmadığımızı, bir şeylerin revize olmasını, yani sonuç itibarıyla iktidar partisi diye kimse kimseyi kötüleyemez. İnşallah yani değişik siyasal adımlar atarlar, yeni reformlar yaparlar. Yani sanayide olsun, şeyde olsun. Beklentimiz bu yönden. Yani biz kimseyi kötülemek gibi bir kaidemiz, bir şeyimiz yok. Yani ben normalde bir vatandaşım. Siyaset okudum, siyasal bilimler okumadım. Hepsi üniversite mezunu, hepsi siyasetin içine gelme insanlar. Ama artık elini vicdanına koyup gerek muhalefetin olsun, gerek iktidarın olsun bir şekilde bu halkın şu anki durumuna göz atması gerektiğini düşünüyorum yani.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat e, inişli çıkışlı falan filan işte gidiyor.
Sizin gündeminizde ne var?
Ee, kadın cinayetleri maşallah, yani Allah sabırlar versin. Her gün iki tane kadın öldürülüyor. Yılbaşında e, iki tane kadın öldürüldü. Bir tanesi de ağır yaralıydı. Hastanede can çekişiyordu. Artı bir sürü de çocuklar öldürüldü. Ve ben çok üzülüyorum. Yani bir e, annelerin içi kan ağlıyor ama öldürenler camiden çıkıyor. Ben diyor e, nasılsa namazımı kıldım diyor. Ya da en acısı yetmiş iki yaşındaki kadını seksen yaşındaki amcamız öldürdü. Öldürdükten sonra gitmiş camiye cuma namazımı kılayım demiş. Yani bu nasıl bir düşünce, nasıl bir duygu anlayamıyorum ben. Ben istiyorum ki kadınlar artık öldürülmesin. Ben ee, daha önce Mersin'de yerel bir televizyonda Kadına Özel adlı programın yapımcısı ve sunucusuydum.
Öyle mi?
yirmi iki yirmi üç sene önce.
Çok güzel.
Çok eskiden, gençtim o zamanlar. Ee, sunucusuyum ve e, kadınlara yine yönelik çok şeyler yaptım, güzel şeyler yaptım. Şu anda yine ama e, her gün bir iki cinayet. E, bir yılda, bir yılda Türkiye'de bir buçuk milyon kadın öldürülmüş.
Bir an önce.
Sizce
Bir yılda yanlıştır o.
Bir yılda diyorlar.
Yok.
Hadi onu bin beş yüze indirelim mi?
Bir buçuk milyon bir yılda öyle bir rakam yok.
O zaman bin beş yüze indirelim.
bin beş yüz diye. Evet. Olabilir. bin beş yüz olabilir.
Neyse ortalama kabul ettik.
bin beş yüz.
Ama e, şöyle bir şey. Ben e, yine iki gün önce bir kadın daha öldürüldü. Bir de adamlar artık şimdi başladılar. Allah hepsini e, ıslah etsin. Hepsini ıslah etsin ama. E, kendini öldürmeden önce çocuklarını, karısını öldürüyor sonra. Bu da yeni başladı. E, diyorum ki insanların içine çok istiyorum ama olmuyor.
Bu konuda çözüm istiyorsunuz.
Yani ben olacağından umutsuzum. Ama sizlerden, sizlerin vasıtasıyla, çünkü ben televizyona e, yakın bir insanım.
İşte sesimizi çıkartalım. Yani problemleri dile getirelim ki yöneticiler de bununla çare arasınlar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdin.
Sağ olun, sağ olun. Abim hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Her şey gayet güzel. Boş ver şimdi.
Her şey gayet güzel.
Şimdi, şimdi bu. Beni bu adamlara konuşturtmayın şimdi ortalık karışır.
Niye abi? Niye karışacak abi ortalık?
İşte onun için kendinize iyi bakın. Cümlesine sağlık sıhhat diliyoruz. O kadar. Teşekkürler yavrum. Sağ olun.
Nasıl geçim durumları nasıl abi?
Allah'ımıza bin şükür geçimler iyi.
Al.
Çalışırsan geçinirsin. Çalış.
Çalışırsan geçinirsin.
Nasıl çalışıyorsun geçineceksin.
İşte çalışanlar şikayet ediyor geçinemiyoruz diye.
Çalışana hakkı verilmezse tabii ki şikayet eder.
İşte o açıdan onu, onu soruyorum abi yani.
Neyse, neyse bak.
Çalışan şikayet ediyor.
Evet.
Çalışmayan zaten şikayet etmiyor.
Çalışmayan.
Çalışmayan zaten şikayet etmiyor.
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Teşekkürler yavrum. Sağ olun.
Ulan nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Çarşı pazar nasıl? Fiyatlar.
Valla ben burada oturmuyorum.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Halıcıoğlu'nda oturuyorum.
Tamam, İstanbul o da. Orada nasıl?
Hı hı.
Fiyatlar çarşı pahalı mı?
Pahalı, pahalı. Tabii her yer pahalı.
Şikayetçi misin bu pahalılıktan?
Ama ne yapayım? Sadece ben şikayet edeceğim. Herkesin şikayet etmesi gerekir.
İş, herkesin etmesi gerekiyor.
Ee, yani bir kişinin demesiyle olmuyor.
Tabii ki herkesin şikayet.
Yani.
Nasıl oluştu bu fiyatlar bu kadar nasıl yükseldi abla?
Vallahi ben bilmiyorum artık. Yani.
Sebepleri nedir bilir misiniz?
Ben bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Peki iyi mi olur mesela iki bin yirmi dörde atlattık, iki bin yirmi beşe girdik, bir ay geçti. iki bin yirmi beşte bu fiyatlar artar mı, azalır mı?
Hı hı. Artar artar.
Artar mı?
Her gün artırıyorlar.
Umudu kestin mi?
Kestim, ne yapayım?
Nasıl fileyi nasıl doldurabiliyor musun peki?
Emeklisin. Ne kadar idare. E, idareyle.
Dolduramıyoruz mu?
Ya doldur bir dolduruyorsun ben.
Mesela her istediğini alabiliyor musun?
Ya ben iki kişiyim.
İki kişisin.
Bir oğlum bir ben.
Evet.
Benim için ama hani hoş diyeyim ki.
Kiran yok.
Yok. Ama tabii olanlar kalabalık olanlar var. Sadece ben değilim ki.
Kalabalık olanlar, kiracı olanlar zor diyorsun.
E yani. Yani Allah'ımıza şükürler olsun ama ama hayat bu.
Hayat bu.
Hayat bu. Ne yapacaksın?
Peki.
Ne yapalım?
Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Abi merhaba. Merhaba abim. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür iyiyim de konuş konuşmayı boş ver.
Elhamdülillah.
Konuşursa çok ağır konuşuyoruz, olmuyor sonra iki kere yok hafif de konuşamam.
Niye konuşmuyor? Abi hafif konuş.
İki kere iki kere ceza yedim bu yüzden.
Hafif konuş. Yani çekiniyor muyuz konuşmaya?
Ha. Her yerde konuşuyorum ama olmuyor.
Neden abi, demokratik bir ülkede yaşamıyor muyuz?
Çok demokratik ülkede yaşıyoruz. Onun için iki kere mahkemeye çıktım.
Onun için diyorsun.
İki kere.
Konuştuğun için mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.